Arkadaşlar bugün sizlerle beraber zımba tabancası, yani koltukçuların kullandığı tabancayı tanıtacağım. Markasını söylemiyorum tanıtım olmasın diye. Markanız şöyle göstereyim. Şöyle paketli hali. Fiyatı 1100 lira, 1100 TL. Şöyle içinde yağsı oluyor. Şöyle göstereyim. Şöyle küçük bir yağ var. Şöyle bir de alyanları falan var, iki tane. Şöyle poşette geliyor. Kutusu şöyle. Kutuyu kaldıralım. Şimdi tabanca böyle. Şurada da yazıyor zaten zımba tabancası. Bunu ben kendime aldım aslında. Şöyle markayı kapatalım. Böyle beyaz bir tabanca. Kapandı sonunda. Markasını vermiyorum. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Bir şey unutmuşum getirmeyi. Şöyle bir de kağıt var. Şöyle sökülebilecek malzemelerini gösteriyor. Kaç tane var toplam sökülebilecek malzeme? 53 adet sökülebilecek malzeme var. Hatta 54 pardon. Herhalde aynen 54 tane sökülebilecek malzemesi var. Burada da bunu say say bitmez bir şöyle bir şey var. Bunun dışında arkasında da oku oku bitmeyecek şeyler var. Ters tutuyorum, hayır. İngilizce ama burası. Aynen İngilizce olduğu için okuyamayacağım. Çok uzun sürer. Böyle bir kağıt. Onun dışında kutu bence çok iyi. Güzel bir kutuya koymuşlar. Şöyle marka görünüyormuş yandan. Ben tabancayı sevdim. İdeal bir tabanca mesela koltukçuların kullanabileceği ideal bir tabanca. Ve eline alınca şurası mesela değişik bir his veriyor. Şöyle deriden yapılmış. Pardon, plastikten. Şöyle şurası çıkabiliyor. Ama çıkarsa yırtılır. Mesela arkadaşlar şurayı sökmek istiyorum mesela. Buradan herhangi bir alyan almak istiyorum. Bir tane alyanı alalım. Şu alyanı tercih ettim. Mesela bunu buraya takıp takılmıyor. Takıp taktım. Bu sefer sökülmüyor.
Sökülmüyor çok sıkı olduğu için. Bunu sökmeyecektim zaten. Şöyle hafiften çevirecektim. Buraya oluyor. Mesela bu kırıldı diyelim. Bu ince zaten. İnce bir malzemeden yapıldığı için bu ince, ikincisi var. Sanki bu daha mı ince? Bir bakalım. Evet, bu daha ince, bu daha küçük. İkincisi değilmiş pardon. Bunları gördüğünüz gibi olmuyor. Bu içindeki bir malzemeleri sökmek için herhalde. Aynen öyle. Şimdi herhangi bir malzeme sökebilirsiniz bunlar. Bunlar dış. Şuraları sökmek için koymuşlar. Bunu da içinden parça çıkarınca mesela sökebilirsiniz. Yağsını göstereyim. Güzel bir yağ ama dökülmüş. Ağzını açıp bakmak için açmıştım şöyle. Şurada beyaz bir şey oluyor. Şöyle iyi bir yağ göndermişler. Kaliteli bir yağ. Ama markasını bilmiyorum ya. Onun dışında çok güzel bir tabanca bence. Buraları sökmeyi denedim ama sökülmüyor. Bunun için farklı bir alet, bir şey gerekiyor herhalde. Tam olarak ben de bilmiyorum. Buradan bakalım mesela neresi sökülüyor. Üst kısmı sökülüyor şimdi. 102. parça diyor. Burada 53 yazıyor. 54 yazıyor burada ama burada da 102 diyor. Mesela burası sökülürken göstermiş şuralar. Buralar bu üst kısım arkadaşlar. Şu siyah kısım. Böyle sökülüyor. Böyle şuralar her tarafı sökülebiliyor bunun. Herhangi bir yer sökmeyi denemeyeceğim. Mesela şuranın sökümünün neresi hangisi göstermiş? Şurası. Bunun şurası sökülüyor. Şurası, şurası, şurası sökülüyor. Her tarafı sökülebiliyor yani. Açıkçası. Şurası da sökülüyor. Babamın dükkandaki tabancaları buna benzer bir marka. Hangisi hatırlamıyorum markanın. İsmini de vermeyeceğim de. Ben sökmüştüm bir keresinde. Neresiydi hatırlamıyorum. Babam burayı sökmüştü yanımda. Şurası ya da şurası yoktu bir tanesinin. Hatırlamıyorum tam olarak. Böyle aynı markanın başka bir tane alıp da bunları ekleyebilirsiniz. Onun dışında çok güzel bir tabanca. Az önce de söylediğim gibi. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.